Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny üçe hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny üçü oynuyoruz arkadaşlar. Sıkma lan. Granny üç bir denemelik bir oynayayım. Hemen başlayacağız. Oynadığımız zaman hemen geliyorum. Ve böyle geliyoruz. Aç kapıyı. Aa, kamera var lan. Merhaba. Buraları geçeceğim. Buraları çok bot. Bot yani böyle. Dur bunu böyle alalım. Bekle bekle. Pardon pardon. Böyle alalım. Gün bir. Granny mi geliyor lan? Hemen açalım. Açtık birader. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Çok güzel. Burası açılıyor mu direkt? Açılmıyormuş. Granny'nin gelmesi olay. Bir de e, Grandpa'nın elinde pompalı var. O var. Bir ponkaya çıkarsa tadından yenmez. Oo, altıma yaptım. Birisi dışarı çıkmış. Bu oğlum ya. Kapı şu müziği. Geliyor. Acil durum kaç. Şurayı bir açayım. Bu ne? Dun dı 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 dun dı dı. Oha, Weapon Key. Weapon Key'i bulduğumuza sevindim. Aha, uyuyor. Allah'ım lütfen uyuyorsun. Uyuyordur. Pok işte aga ya. Şu pokları bir buraya çağıralım. Annemi arayayım ya. Hızlı aç, hızlı aç, hızlı. Arkadaşlar bugün seri oynayacağım. Aç şurayı. Allah, eyvah eyvah eyvah. Şunları öldürüp hemen geliyorum. Hemen. Dur. Eyvah.
Hadi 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 hadi. Hadi.
Ama aklıma ne geldi gene? Tuvalette geliyor aklıma.
Geliyor. Gel lan. O doket. Zıplattım lan resmen. Zıplattım deyince bir ayıp oldu. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Yakın mesafe. Selamünaleyküm. Pompalıyı attık. <gasps> Aga kalpten gidiyordum az önce. Yemin ediyorum kalpten gidiyordum. Dın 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 diye. İla yapacaksınız. Granny üçte hiçbir bug olmuyor gibi geldi bana. Çok kalk bile olmuyor arkadaşlar. Şöyle bir hemen inelim. Şuraya düşen direkt ölür. Yani garanti yani. Basıyoruz. İnşallah burasının anahtarıdır. Yes. Aga bu ne ya? Yürü git lan. Bu çok saçma. O ne olduğunu bile bilmiyorum ama saçma diyorum. İnşallah güzeldir bir şey. Güzel bir şeydir. İçinde yok ki oğlum. Neredesiniz siz ya? İki saattir ararım seni. Yalan. Arkadaşlar. Woohoo.
Bir tane daha defter vardı. Nerede?
Woohoo. Merhaba. İsmin ne acaba? Öğrenebilir miyim? Ne var? Safety. Adamın dibisin. Adamın dibisin. Yemin ediyorum adamın dibisin. Bana mı diyorsun abla? Kim geliyorsa gelsin tek tek. Gelecek şimdi. Gelsin. O gelene kadar.
Geldi. Aga benim sesim bir şey o ya. Geliyor, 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 geliyor. Biri geliyor. Ha, Trinki. Trinki. Brrr. Altıma yaptım ya, bir git. Trenin anahtarı yani. Kaç. Camış gibi oturmuş buraya ya. Yatmış. Nerede? <gasps> Pompalı gitti. Allah'ım. Biz, biz şey nerede aldık? Gün iki. Pompalı alıp geleceğim ya. İnşallah onlar değildir. Arkadaşlar bir fotoğraf çekin. Şu pompalıyı bir yolun ortasına bırakak. He, yolun ortasına bırak da Grandpa alsın. Zaten Grandpa pırtını ağlı. Zaten Grandpa sinir bozucu. Şerefsiz. Onun ismi öyle gibi. Bir kokonat verse ne olacak, annemi arayayım ya. Kokonat verse. Aa, dünyanın en iyisi. Aminim. Aha. Kablo bulursak oyun bitti. Atalım birader. Hadi. Çık lan. Çık. Bu ne, ne istiyor? Fase. Fase diye bir şey mi var lan? Nerede mermi? Aga başlarım bak ben bu işe. Açık mı bak? Göstereyim bak. Olmuyor. Yatağın altına bile girmiyor çünkü örümcek var. Mermi istiyoruz. Vermeyeni dövüyoruz.
Şimdi onlar beni dövmesin de. Sadece bir tane mermi alabildim. Sıcak oldu ya. Eyvah. İnşallah önümde çıkmaz ya. Doğdu. Biri doğdu ya. Başlayacağım ben bu işe. Kır lan şunu. Bok çıktı. Aa. Fasi. Fasi. Yürü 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 yürü. Mermi yok mu burada? Aga mermi nasıl olmaz ya? Nasıl görebilir?
iki bin dokuz yüzde. iki bin dokuz yüzden bir yarım lira Ya da dokuz yüz elli.
Lamba yanıp söndü mü?
dokuz yüz de onu.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
iki bin dokuz yüz.
Pardon.
bin yetmiş
Gel lan buraya böt.
artı dokuz yüz kırk yedi dokuz yüz kırk yedi eşittir iki bin on yedi. iki bin on yedi. Kaç demişler? iki bin dokuz yüz mü? iki bin dokuz yüz eksi
Ne çıktı? Güzel.
iki bin on
Ama sarmaz. Grad bölümden çıkma.
sekiz yüz seksen üç lira bir tane takımdan kazanıyorsun.
Helal. Zaten sağır.
sekiz yüz seksen üç lira koymuş oluyorsun. Bunu ikiye bölsen mesela altı yüz takıyorsun ya.
Yürü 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 aga yürü.
Peki senin şeyin yok mu bir tane daha iyi?
Lan sussanıza lan. Tut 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 yürü yürü.
bin yetmiş
Lan sussanıza lan.
iki bin sekiz yüz eşittir iki bin sekiz yüz eksi bin yetmiş eşittir bin yetmiş.
Sus. Eyvah.
Ben iki yüz yirmi
iki bin on altı işte.
Ha, aynen. iki bin on altı.
iki bin on yedi daha doğru.
iki bin dokuz yüz iki bin dokuz yüz eksi
Yaptım.
on yedi diyor. iki bin on yedi.
Lan sussanıza lan. Sus. Kes.
iki bin dokuz yüz
Yürü, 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 yürü.
iki bin dokuz yüz sekiz
Totonat.
iki bin on yedi
Annemi seveyim ya.
sekiz yüz seksen üç sekiz yüz seksen üç T L.
Annemi seviyorum.
Tamam, bir tane
Önümden çıkma. Ne olur. Allah belanı vermesin Granny.
aynen. Çarpı bir tamam mı?
Yaparız inşallah.
Çarpı altılı seri altı eşittir beş
Altı.
Anasını bile satarsın.
bin dokuz yüz beş bin iki yüz doksan sekiz lira bir seriden.
Şöyle.
Defterini hesaplayayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şunu bir alsana. Şunu bir al bir.
Para geldi.
bin yetmiş, bin
Gözlüğü ver, gözlüğü.
bin yetmiş liraya mı alıyorsun?
Taş.
Hayır. iki bin yetmiş değil mi?
Aga, gitti gitti gitti, ekran gitti.
Şimdi göstereyim mi?
Gösterdim.
Alt üst yazıyor ya yukarıda.
He.
Alış onlar.
Evet.
Yukarıdaki altılı ha. Üst altılı seri, alt altılı seri mi yoksa ikisi de bir mi, birer seri ikisi?
Hı hı.
İşte o lazım sana.
İkisi de altılı seri. Bu da altılı seri, bu da otuz dört kırk, bu da otuz dört kırk.
He.
Altılı altılı seri.
Şu üst ne yazıyor orada?
bin altmış dokuz nokta seksen dört.
bin altmış dokuz çarpı altı yapacaksın ona. Alttakine de çarpı altı.
Nasıl yapayım abicim?
Elinde kalem var ya hani.
Çarpı altı.
Bak.
Evet.
Ona da çarpı altı yapacaksın.
Evet.
Şimdi bu satarken toplamda bir tane olarak satıyor.
Be.
Ambulansla.
Yani iki bin
Anladın mı?
Hayır.
satarken bir tane olarak satıyor bunu.
Çarpı altı mı yaptın?
Çünkü alırken farklı seriler.
Tamer? Ben iyiyim. Laptopu aldılar.
Bulmaca bulmaca çözüyorsun ya. bin altmış dokuz liraya almışsın, altı tane satacak.
Güçsüz olmuşsun Tamer.
Altı tane.
E tam çarp bin altmış dokuz nokta seksen dört altıyı
Her yere sıkmışlar. Görebilir değil. Yere yığılınca ateş etmediler herhalde.
bin altmış dokuzda
nokta seksen dört çarpı altı.
Birazdan polisler gelecek. Saklaman gereken bir şey varsa sakla. Sonra çıkın yanına.
Kaç para?
Rakamları yazamıyorum.
Ben kal geldi bir daha.
bin altmış dokuz ile seksen dört.
bin altmış dokuz nokta seksen dört çarpı altı.
bin altmış dokuz değil, bin yetmiş lira olmuş.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya.
Ben tamam, çarpı altı.
Evet.
altı bin dört yüz yirmi.
altı bin dört yüz yirmi.
Hmm.
Ha, öteki?
dokuz yüz kırk altı.
Evet arkadaşlar, Granny bitiyor. Granny üç bitiyor arkadaşlar. Tam anlamıyla bir seri bitiyor. Granny ikiyi bitirdik mi bilmiyorum ama kaçıyorum. Görüşürüz beyinsizler. Ve bitti arkadaşlar. Granny üç bitti. Böyle bitiyor. Slendrina da geldi. The end. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.